Hepinize merhaba arkadaşlar. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, hepinizin bildiğiniz gibi Kuruluş Osman ikinci fragmanı yayınladı ve ben bugün ikinci fragmanı analiz edeceğim arkadaşlar. İkinci fragmanda yani çok önemli bir şeyler olmadı. Zaten tahmin ettiğimiz şeylerdi arkadaşlar. Birinci fragmanda da bunların çoğunu görmüştük. Birinci zaten Moğolların gelmesiydi. Temur Noyan gibi bir tane komutandı ama arkadaşlar burada komutan adı Temur Noyan değil. Fragmanda gördüğümüz kişinin adı Temur Noyan değil arkadaşlar. Onun hanının adı Temur Noyan. Ki tarihte bence böyle bir kişi olacağını çok sanmıyorum. Ve biraz sahte birini bulmuşlar arkadaşlar. Zaten Kuruluş Osman her sezonda hanları değiştiriyorlar. Birinci sezonda Han çok hatırlamıyorum. İkinci sezonda birinci sezonda Geyhato, ikinci sezonda Argun Han, ikinci ve üçüncü sezona kadar Argun Han. Sonra dördüncü sezonda Gazan Han geldi arkadaşlar. Gazan Han'dan sonra Emir Çoban ve Olcaytu geldi. Şimdi de Temur Noyan geliyor arkadaşlar. Yani her sezon bu hanları değiştiriyorlar. Bence onların sadece birini koysalardı hepsinin daha iyi olurdu arkadaşlar. Ama tabii ki değiştiriyor dizi. Ve o komutan da onların bir tane komutanı arkadaşlar. Ve bir tane de obaya saldırıyor arkadaşlar. Zaten bunu birinci fragmanda da görmüştük. Fragmanda ikinci önemli yer Osman Bey'in Aksar'ı saldırmasıydı. Aksar, sadece bildiğim şey bu arkadaşlar. Aksar fethedilmeyecek. Yani o bölüm fethedilmeyecek. Bir iki bölüm sonra fethedileceğini sanıyorum. Çünkü çok önemli bir savaşta yoktu. Yani fethedilecek bir feth savaşı yoktu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna lütfen abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.